Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün sizlere yorulmadan nasıl koşarız, koşarken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bununla ilgili çok önemli bilgiler vereceğim. Öncelikle arkadaşlar doktor kontrolünden geçin ve şurada görmüş olduğunuz kan değerlerinin düşük olmadığından emin olun. Ayak basışınıza dikkat edin. İdeal koşu formunda olmanız sizin daha az yorulmanızı sağlayacaktır ve koşarken ayaklarınızı yere vurmayın. Ne kadar çok oksijen tüketirsek o kadar daha dayanıklı oluruz. O yüzden koşarken mutlaka daha doğru nefes alıp vermeye dikkat edin. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Koşularda en fazla yorgunluk kısa mesafe koşularında oluşur. Koşarken giymiş olduğunuz giysileriniz sizin performansınızı doğrudan etkileyecektir. O yüzden mutlaka giydiğiniz kıyafetlere, koşu kıyafetlerine dikkat edin. Kafanıza göre koşmak yerine ilk başlarda mutlaka uzman birinden destek alın. Arkadaşlar kilo vermek için mi, sağlıklı olmak için mi yoksa performans sporcusu olmak için mi koşuyorsunuz? Mutlaka önceden hedefinizi belirleyin ve ona yönelik çalışmalar yapın. Antrenmanlarınızın şiddetini yavaş yavaş artırın ve birden yüklenmeyin. Arkadaşlar sadece koşmanız tek başına yeterli olmayacaktır. Mutlaka antrenmanlarınızı çeşitlendirin.